Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane takipçimle vs atacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte işte vs atacağız bir tane takipçimle. Bunu da videoya almak istedim. Piper diyeceğim. Şimdi vs atacağız onunla. Mor Cennet'te Piper oynayacağız. 3 olan kazanır yazacağım. 3 olan kazanır. 3 olan kazanır yazdım. 3 olan kazanır ve Piper. Şu yıldız gücü, şu aksesuar, tamam. Bastım hazıra. O da bastı. Bakalım. O arkadaşımız 28.000 kupa. Aldı 28.000 kupa. Yener büyük ihtimalle beni. Yani onun kadar iddialı değilim ben. Baksanıza adam. Çok iyi oynuyor Piper'la. Baksanıza bana nefes bile aldırmıyor bildiğin. O aldım. Güzel oldu bu. Ulti atacağım. O çok uçuyor. Bir daha uçtu. Ama o da uçacak bence. İlk ben vurmaya başladım ama o alıyor genelde. Baksanıza. Nasıl oluyor o iş ben anlamıyorum. İlk ben vuruyorum ama o alıyor. Yok, orada ilk ben vuruyorum ama o alıyor, ben onu anlamadım. Yok, adam çok iyi. Orada bekliyordu o. Evet. Uf. Abi ben basacaktım ya, aksesuar. Tüh. Hala oralarda bekliyor. Uf. Yedim kafama be. Yes. Ama aldı bu maçı. Ultisi var. O yüzden uçmayacağım. O uçsun. Bu sefer de o beni alacak. Bu sefer de nasıl o beni alıyor anlamıyorum ki ben bunu. Olsun. Adam benden kat kat daha iyi oynuyor. Bari bir öldürek, iyi 2 puan kaldı. Ama onu ben hala anlamış değilim. Orada ben alsaydım alıyordum bildiğimde. 1-0 önde. O vurmaya başlıyor, ben ölüyorum. Onu hala anlamadım. Ben de uçacağım bu sefer onun gibi.
Ya yok, 254 can ya, yok. Bir de orada bekliyor. Çakal ya tam. Tam çakal, tam çakal. Adam tam çakal yani. Ve çok iyi oynuyor. Hemen fake at. Atamıyoruz. Adama fake bile atamıyoruz yani. Ya vurulmuyor ki adam. Dönüyor baksanıza, adam benimle bile dalga geçiyor. O kadar kötü oynuyor. Ana aldım oy. O uçacak aynen. Böyle biraz daha avantajım var ama yine o alacak. Baksanıza adam sağ sol yaparak bile benden daha iyi olduğunu konuşturuyor. Nasıl alamıyorum ben ya? Aksesuar basmayı da düşünüyorum. Yani gitmesin diye. Daha önemli yerler de olabilir çünkü aksesuar kullanmak. Onun ultisi yoktu herhalde. Varmış. İyi. Uy! Onun aksesuarları bitmiyor mu ben anlamıyorum ki. Ama bitmesi lazım şimdi. Bu saatten sonra. Ben uzak duracağım biraz. Zaten 1-0 önde. <laughs> Güzel, tamam. Ağırlık bu maç büyük ihtimalle. Şu köşeden köşeden gideyim vallahi ben kaça kaça. Şöyle bir vurayım. Vuramadım, kaç. <laughs> Güzel. 15-10 yendim. 3 olan kazanacak. Hemen hemen hazır olsun. Dur, kulüpten ne gelmiş? Usta 64. Ha, kulübümde yaşlı kurt. İsteyen kişiler gelebilir. 335 bin kupa olduk. Helal 1-1 yazmış. Kupasını videoya selam yazmış. Profilde böyle 28.671 kupa, 30 rütbe bir falan. Böyle karakterleri var. Çok iyi oynayan bir arkadaşımız. Gayet iyi oynuyor. Aa, alttan geçti. Uy, yine aldı ya. Adam çok iyi oynuyor yani. Şurada. Bu sefer yemeyeceğim. Bu sefer yemeyeceğim. Uç uç uç, bu sefer ultin yok. Lan yanlış yaptım. Şaka yapıyorsun.
Ya 40 saat mermim dolmuyor ki benim. Adamın takır takır doluyor. Benim 40 saat mermim dolmuyor. Zaten ben kaybedersem mermiden kaybederim. Bir de o da pro. Ondan. Çünkü çok... Oha, hayranın taktiklerini biliyor adam. Ben ne yapacağım buna karşı? Ben o taktiği yapsam ben ölüyorum. Az önce ulti atamam çok kötü oldu aslında ama. Oy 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 yedim. Çok aksesuar basacak kesin. Oy ya. Aldı yine. Yetişir mi? Yetişmedi. Ya yetişse alırdım onu. Aksesuar. Oo adam. Hayra çıktı. Bildiğin hayra. Tam hayra yani kendisi. Şu an hayrayla vs atıyoruz, atacağım başlıyor. <laughs> Allah. Adama bak, hayra çıktı adam. La nasıl değmedi o? Oy ya. Oho, adam aklımı alıyor benim. Ya yok. Bir tane atışım değmiyor ya. Hack misin birader? Bari bir şu değsin. Ha. Yani. Adam çok iyi. Bir de benim mermim 40 saat dolmuyor. Dolsun diye bekliyoruz. Adamın mermisi hızlı hızlı doluyor. Anlamadım ki ben bu işi. Baksanıza takır takır doluyor adamın mermi. Ya bir kere vurma ya. Adam her attığını dokun vuruyor. <laughs> Ya çok söylendim ama adam hakikaten hile gibi adam bildiğin. Taktiklere bak, taktiklere. Adam pro'nun önünde gideni. Benimle vs atmak isteyenler kulübüme gelip vs atabilir. Bu sefer öl ama. Yani ölme de. Değsin diyeyim. Oy, aa 21'e 381. Yes. Bu maçta iyi götüreceğim herhalde büyük ihtimalle. Şuraya düşecek, tam şuraya. Ayarlayamadım. Ayarlayamadım. Tamam, güzel. Ama o benden 4, ben ondan 3 aldım. O da atlayacak. Ben hemen ulti basacağım. Şöyle yapayım. Ya bu sefer de ilk o aldı. Bu ne böyle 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 yıldız kasar adam.
Uy, aldım. Çok güzel, bu sefer ilk ben aldım. Çok çekişmeli gidiyor ya. O yine uçacak. O hep uçuyor nedense. Allah beni aldı. Tüh. Adam aldı beni. Şurada ya. O şuraya geçiyor dedim. Geçmemiş. Uf, yedim kafama. Çok kötü atladım. Çok kötü atladım. Adam kazandı oyunu. 3-1. Bunu almam şu an imkansız yani. Alırsam belki şimdi alırım. Son bir şans belki. Uy! Aldım. Aldım. Hadi gelme lütfen, gelme lütfen, bulma beni. Yes be! Oh, 20-19 sonunda. Hiç düşünmüyordum. Kazanan alır yazacağım. Kazanan alır. Ama o alacak yine beni, biliyor musunuz? O beni yine alacak gibi bir his var içimde ama. Bu sefer uçmayacağım. O hep uçuyor zaten. Bu sefer ona ilk vuran taraf ben olacağım. Güzel. Bu sefer taktiğini biraz anladım. Yine uçtu. Uçtu, güzel yaptı. 4-1. Uçtu, yine güzel yaptı. Nerede? Ama beni alırsa şey. Yani öne geçiyor 5 şey. Hadi yes be. Alıyorum. Yine mi atlayacağım be? Hiç mi usanmadın atlamaktan? Ben o kadar çok atlamam yani. İkimizin de aynı canı var şu an. Kaç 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 kaç. Uy. Alama alama alama. Uy. Çok korkuyorum. Pusmak da biraz kötü ama. Yapacak bir şey yok. Pusmayınca adam tek atıyor. Çok da gitmeyeceğim adama. Yok, adamın mermisi takır takır doluyor cidden ya. Adamın mermisi böyle tak diye tek tak dedim mi doluyor bildiğin. Öyle bir şey. Oha. Aklımı yine aldı. Oha, aldım. Çok çekişmeli ya.
Yok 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 yok. Yes! Alıyor muyum? Aldım. İlk defa 28.000 kupa adamı aldım. Yani çok iyi bir duygu oldu ama adam da çok iyi oynuyor yani. 3-2 kazandım yazacağım. Ve tebrikler. Tebrikler yazayım. Video çok uzamasın. Çok uzamasın. Biz seninle devam ederiz yazacağım. Devam ederiz. Lütfen ya. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki VS ya da Brawl Stars videosunda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.